Çok yaşa oğlum.
Anne bana dua et. Mayura'yı sağ salim bulup getireyim.
Öyle dua olmaz Omi. O bir lanet ve bunun için asla dua etme. O öldü artık. Neden unutmuyorsun? Neden o uğursuz kızın adını sayıklıyorsun? Gidenler bir daha geri gelmez ki oğlum. Ayrıca lütfen artık onun adını anmayı bırak. Ona olan bu takıntın nedir böyle? Neden oğlum? Artık iş veya başka bir şey için konser düzenlemiyorsun. Su gibi para harcıyorsun. Onun adına bir bitkisel tedavi merkezi açıyorsun. Ya da ona benzer başka şeyler yapıyorsun. Bütün bunların nedeni ne oğlum? Vazgeç artık. Her şeye sahipsin, öyle değil mi? Aşvarya gibi güzel bir karın var. O gitti artık. Onu unut gitsin. Hayatına devam et oğlum. Neyin var?
Anne, benim karım sadece Mayura. Başkası yok. Öfkem yüzünden Aşvarya'nın alnına sindur sürdüm ama Tanrı beni bütün gelenekleriyle ikinci kez Mayura ile evlendirdi. Aşvarya benim karım değil. Mayura benim karım. Ben de onun kocasıyım.
Omkar, bu deliliğe bir son ver artık. Bu çılgınlığa bir son vermeni rica ediyorum. Hayatına devam etmelisin. Onu düşünerek hayatını mahvetmeyi bırak artık oğlum.
Benim için endişelenme anne. Mayura'nın kliniğinin temelini atacağız. Hadi hazırlan şimdi.
Mayura için ettiği duayla her sabah güzellik uykumu mahvediyor bu adam.
Ah.
Omkar dersini aldı Mancari. Senin de almanın tam zamanı.
Evet anne. Mayura öldü ve Omkar onu düşünerek aklını kaçırdı.
O zaman neden işini bitirip oradan çıkmıyorsun?
Annemi seni desteklemesi için kandırdın. Onu incitmek istemiyorum. Bu yüzden seni evden kovmuyorum. Ama senin hakkındaki gerçeği bilmediğimi bir an bile düşünme. Beni defalarca öldürmeye çalışan sendin.
Hayır Omkar, ben...
Sana karşı somut bir kanıtım yok ama hiçbir şey Mayura'nın sözlerinden daha önemli ve somut olamaz. Polis veya toplum meselesine gelince, aleyhinde delil bulduğum gün sana ne yapacağımı tahmin edemezsin. Eğer ailemde esrarengiz bir ölüm olursa, senin tutuklanman konusunda mahkemeye yazılı ifade verdim. Bir uyanıklık yapmaya çalışırsan bedelini çok ağır ödersin. Annem bu evde kalmanı istiyor. O yüzden izin verdim. Bu evde hizmetçi veya ev sahibi olarak kalman umurumda değil. Ama herhangi bir şekilde aileme zarar vermeye kalkarsan seni asla bağışlamam.
Senin için endişeleniyorum.
Endişelenmene gerek yok anne. Burada bir şeyler ters giderse veya tehlike sezersem mutlaka bir çıkış yolu bulurum ben. Güven bana.
Mayura konusuna bir son verdik. Geri gelmeyeceğinden emin olmalısın.
Patron.
Balli, sana defalarca söyledim. Bana patron demeyeceksin.
Efendim, telefon var.
Gelin lütfen. Uğurlu saati kaçırmayın.
Tabii peder.
Vazgeç artık bu saçmalıklardan. Sana defalarca söyledim. Sen kocana konsantre olacaksın, ona sevgini göstereceksin ve onu kendine çekeceksin. Ama hayır. Her zaman kendini mutlu etmeyi düşünüyorsun. Çok güzelsin. Neden biraz da aklını kullanmıyorsun ha?
Daha iyi bir insan olacağına söz vermeni istiyorum. Bana söz ver Omkar, bana, bana yaptığını bir daha hiç kimseye yapmayacaksın. Aşık oldum Omkar olacağına söz ver. İyi olacağına söz ver. Lütfen Omkar, söz ver.
Buyurun, şimdi temel atma zamanı.
Baba, ilk taşı senin atmanı istiyorum. Mayura seni çok sever.
İmdat, imdat! Lütfen beni kurtarın. Yardım edin bana lütfen. Düşeceğim şimdi. Lütfen biri beni kurtarsın.
Benim çocuğum! Biri onu kurtarsın!
İyi misin? Bir yerine bir şey olmadı ya.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim abi. İyiyim ben.
Oğlum neden ağaca tırmandın?
Uçurtmam ağaca takılmıştı. Onu geri almak için ağaca tırmandım ben de.
Artık pis işleri sonsuza kadar geride bıraktım anne. Mayura'nın Mayura'nın ne yaptığını gördün mü? O kadının ne kadar kirli olduğunu gördün mü anne?
Kirlenmeye asla tahammülü yoktu. Şimdi bu çocuğu kurtarmak için kıyafetlerini çamura bulaştırdı.
Size nasıl teşekkür edebilirim? Oğlumun hayatını kurtardınız efendim.
Sadece onunla ilgili.
Çok üzgünüm abi. Giysilerin de benim yüzümden kirlendi.
Sorun yok. Kıyafetleri unut. Yıkanabilirler. Seni kurtardım ve bu bana iyi hissettirdi.
Teşekkürler abi. Anneciğim.
O uğursuz Mayura yüzünden bu çocuk çok değişti.
Mancari, bu gelişmedir, değişiklik değil. O kız senin taş kalpli oğlunu insana dönüştürdü, bilmiyor musun? Mayura'nın bu değişen Omkar'ı görmesi gerçekten çok eğlenceli olacak.
Bir kişinin üzerine uçurtma düştüğünde ne anlama gelir biliyor musunuz? Çok yakında güzel bir haber duyacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Dilerim ki Tanrı size bol bol mutluluk versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.